Uyarılmışsın çevrendeki dünyada ama işte paradoks, aradığın her şey zaten içindedir. Uyanmak, uyanmaktan çıkmak değil, bilincinle yaşama becerisidir. Bu bir önsöz, bir açıklama, sessizliğin sesi. Hayatın sürekli ileriye doğru hareket olduğunu düşünüyorsun. Ama paradoks şu ki, o ancak sen durduğunda uyanır. Elinde bir kitap tutuyorsun, bu sadece bir sayfa değil. Sadece kelimeler değil, içindekinin yansımasıdır. İçinde önemli bir şey bulmayı umuyorsun. Ama gerçek şu ki, kitap sana yeni cevaplar vermez. Sadece zaten bildiklerini gösterir, belki de unuttuklarını. Neden rüya? Çünkü hayat bir rüyadır. İllüzyon anlamında değil, reddedilmesi gereken ama katmanlıdır. Her katman kendi gerçeğini içerir. Hayatın her şeyi bildiğin gibi yaşarsın ama içten içe sürekli bir soru çalar. Ben kimim? Neden buradayım? Uyanış hakkında bir hikaye değil. Aksine, bu uyanış içinde bilinçli bir şekilde yaşamanın hikayesi. Bunun olduğu gibi görmenin, ışık ve karanlıkla, sorular ve cevaplarla dolu olduğunu. Gürültü kaos içinde değil, o, düşünceler arasındaki boşlukta ortaya çıkar. Sözler arasındaki duraklamalarda, içsel benin sessizliğinde. Sessizlik boşluk değil, o doymuş. Çığlık atmayan, fısıldayan aydınlanmalarla dolu. Dinliyorsun ve aniden fark ediyorsun. Her zaman buradaydın, her zaman her şeydin. Neden aydınlanma? Çünkü hayat bir görev değil, bir açığa çıkış. Aydınlanmalar dışarıdan gelmez, içindedirler. Kendine izin verdiğinde, var olmana izin verdiğinde gerçekleşirler. Kuralların toplanması veya uyanışa dair bir rehber değil. Kendini görebileceğin bir ayna. Bu sorularına verilen cevaplar değil. Yeni sorular sormanı teşvik eden bir davet. Bu kitapta ne bulacaksın? Paradokslar, her şeye şüpheyle bakmanı sağlayacak. İnandığın şeye en yüksek sesle çalan sessizliği duyacaksın. Ve hazır çözümler olmayan hikayeler bulacaksın. Düşünmeye sevk eden, asla bitmeyen bir yolu göreceksin. Çünkü onun amacı her adımda. Neden bu kitabı yarattık? Çünkü hayat ortak yaratıcılıktır. Onu okuyorsun ama aslında onu yaratıyorsun. İçinde görebileceğin şeyi görüyorsun. İçinde olmayan hiçbir şeyi sana vermez.
Okunacak bir kitap değil, deneyimlemek için. Hissedişler için, farkına varmak için. Ve işte buradasın, ilk sayfayı açtın. İleriye gitmeye hazırsın. Ama unutma, gitmek, bu sadece ileriye doğru hareket değil. Olmaktır. Her adım kaçış değil, geri dönüş. Her an soru değil, cevap. Her nefes bir vahiy. Kitabı kapatıp unutabilirsin. Ya da ona kendini açabilirsin. Bu senin seçimin. Ama eğer yürümeyi seçiyorsan, unutma, uyanış uyku değil. İçinde yaşama becerisidir, onun güzelliği, ışığı ve sessizliğiyle. 1. Bölüm, Uyanış. Uyuyan kişi, uyuduğunun farkında değildir. Ta ki uyanmaya başlayana kadar. Giriş, rüya illüzyonunun farkına varmaktır. Hayatta olduğunu düşünerek yaşarsın. Ama paradoks şu ki, uyuyorsun, bunu fark edene kadar. Sabah uyanırsın, gözlerini açarsın ve düşünürsün. Uyanım. Ama gününe işler, planlar ve endişelerle gömülü başlarsın. İşte Türkçe çevirisi. Hayal ettiğine inanıyorsun. Ama paradoks şu ki, eğer bu sadece bir rüya ise, hala uyumaya devam ediyorsun. Bu soruyu hiç sormadın çünkü o rahatsız edici. Ama uyanış olmadan mümkün değil. Neden uyku illüzyonunda yaşıyoruz? Çünkü bu kolay. Hayatının gerçek olduğuna inanıyorsun. Hedeflerin, arzuların, hayallerin var. Kim olduğunu biliyorsun. Bu illüzyon bir istikrar hissi yaratıyor. Kimlik kazandırıyor sana. Ama gerçeği şu ki, her şey dekorasyon. Onların arkasına saklanıyorsun, boşlukla yüzleşmekten korkuyorsun. Rüya illüzyonu farkındalık gerektirmez. Sorular sormadan akışta kalmanı sağlar. Rüya illüzyonu nedir? Bu sadece unutkanlık değil. Bu tüm gerçekliğin. İnançların, kavrayışların, kendine dair hikayelerin. Sen söylüyorsun, ben, bu benim işim, ailem, başarılarım. Ama paradoks şu ki, bu hikayeler, sen değilsin. Sen, zihin tarafından yaratılmış bir dünyada yaşıyorsun. Ve onu gerçek sanıyorsun. Neden uyanış, rüyanın illüzyonunun farkına varmayı gerektirir? Çünkü bu, zaten uyanık olduğuna dair illüzyonu yıkıyor. Kim olduğunu bildiğine inanıyorsun. Uyanış diyor ki, bilmiyorsun, yeni yaşamaya başlıyorsun. Rüyanın illüzyonunun farkına varmak, özgürlüğe atılan ilk adımdır.
Görmeye başlıyorsun ki, sana gerçek gibi gelen şeyler sadece yansıma. İlk adım şu sorudur. Eğer benim gerçekliğim bir rüya ise, eğer sadece görmek istediğimi görüyorsam, bu soru güvenini sarsar. Konfor alanından çıkarır. Şüphe bilincini başlatır. Bir sonraki adım gözlem. Dikkat et, kendini ve başkalarını yargıladığını fark et. İnançlara dayanarak. Hatta onları bile doğrulamadan. Fark et, aynı senaryoları tekrar ettiğini. Bunu kendi seçiminmiş gibi düşünerek. Ama gözlem, kontrol illüzyonunu yıkıyor. Neden bu korkutucu? Çünkü kendi hikayende yaşamaya alışkınsın. Eğer ona inanmayı bırakırsam, ben bu rollerim, başarılarım, korkularım. Ama gerçeği şu ki, gerçek güvenlik bu illüzyonlardan kurtulmakta yatıyor. Gerçek güvenlik, bu kontrol değil. Güvendir. Rüyanın illüzyonunu görmeye başladığında ne olur? Hafiflik hissetmeye başlarsın. Rüyanın düşman değil, uyanışın başlangıcı olduğunu anlarsın. Hatalardan korkmayı bırakıyorsun. Çünkü onları birer ders olarak görüyorsun. Birer yenilgi değil. Zayıflıklarından korkmayı bırakıyorsun. Anlıyorsun ki onlar senin bir parçası. Ve onları kabul ettiğinde bütünlüğü hissetmeye başlıyorsun. Korku ve gerginlik içinde yaşamayı bırakıyorsun. Hayatta olduğunu hissetmeye başlıyorsun. Ve işte bu güçtür. Her şeyin tek bir akışın parçası olduğunu görmeye başlıyorsun. Her gölgenin düşman değil, öğretmen olduğunu fark ediyorsun. Kendinin her şey olduğunu hissetmeye başlıyorsun. Ve işte bu huzurdur. Huzur, mücadele etmeyi bıraktığında gelir. Farkındalık içinde yaşamaya başladığında. Hataların düşman değil, büyüme basamakları olduğunu görüyorsun. Her şeyin dersler olduğunu hissetmeye başlıyorsun. Her gölgenin yolunun bir parçası olduğunu fark ediyorsun. Uyanmaya ve sevinç duymaya başlıyorsun. İşte bu yeterli. İkinci bölüm, İllüzyonların kabulü. İllüzyonlara tutunuyorsun, onları seni koruyor sanıyorsun.
Ama işte paradoks, tam da onlar özgürlüğünü gizliyor. Kendini korumak için duvarlar örüyorsun. Ama bu duvarlar, koruma değil, hapishane. Her şeyin açık ve öngörülebilir göründüğü bir dünyada yaşıyorsun. Kim olduğunu, nereye gideceğini biliyorsun. Ama bu sınırlar sadece bir illüzyon. Onların arkasına saklanıyorsun, boşlukla yüzleşmekten korkuyorsun. Neden sınırlar oluşturuyoruz? Çünkü bu kolay. Kontrol hissi veriyorlar. İlerlemek, güvenlik hissetmek anlamına gelir. Ama paradoks şu ki, bu sınırlar koruma değil. Kısıtlamalar. Onlar alanı güvenli kılar. Ama daraltır. Sınırlarını fark etmek, yenilgi kabulü değil. Onların bir illüzyon olduğunu anlamaktır. Onları dönüştürmenin ilk adımıdır. Çünkü hayat sınırlama değil, genişlemedir. Neden uyanış sınırların farkına varmayı gerektirir? Çünkü bu, dünyanın hapishane olduğu illüzyonunu yıkmaktır. Düşünüyorsun ki, eğer koşulları değiştirirsem, özgür olacağım. Ama gerçeği şu ki, gerçek içindedir, sende. Dünya bir ayna. Ve sınırların sadece zihninin yansımasıdır. Sınırların illüzyon olduğunu görmeye başladığında, hafiflik duygusunu hissetmeye başlarsın. Anlıyorsun ki, kısıtlamaların gerçeklik değil. Bir illüzyon, bilincinin yarattığı. Sınırların sen olmadığını görmeye başlarsın. Onları yaratan olduğunu. Sınırları yıkmaya başladığında, özgürlüğü hissedersin. Anlıyorsun ki bu duvarlar engel değil. Fırsattır. Onları korkmayı bırakıyorsun. Çünkü görüyorsun ki onlar başka bir şey değil. Kendi korkularının yansıması. Gücü hissetmeye başlıyorsun. Her şeyin senin bir parçası olduğunu gördüğünde. Ve işte gerçek özgürlük burada. Başkalarını veya koşulları suçlamayı bırakırsın. Her şeyin senin yarattığın dersler olduğunu anlarsın. Ve sadece farkındalık, bölünmüşlük illüzyonunu yıkabilir. Her şeyin bütün olduğunu görüyorsun. Her parçanın tek bir akışın parçası olduğunu. Ve işte güç burada. Hafifliği hissetmeye başlarsın. Sınırlar kaybolduğunda. Ve her şey senin bir parçası olur. Kendi sınırlamalarından korkmayı bırakırsın. Çünkü anlıyorsun ki onlar düşman değil, öğretmenlerdir.
Başlamaya başlıyorsun, her şeyin bir parçası olduğunu görmeye. Ve sen, her şeyin bir parçasısın. Ve bunda huzur var. Sınırların engel değil. Açılan kapılar olduğunu hissetmeye başlıyorsun. Sınırları fırsat olarak görmeye başladığında ne oluyor? Onların duvarlar değil, köprüler olduğunu fark ediyorsun. Korkmayı bırakıyorsun ve bunda güç var. Her şeyin bir parçası olduğunu hissetmeye başlıyorsun. Ve sen, her şeyin bir parçasısın. Ve bunda sevinç var. Kendin olma özgürlüğünü kazanıyorsun. Sınırlarından korkmadan. Ve hazır ol, bu alışılmadık gelebilir. Göreceksin, sınırlarına ne kadar tutunduğunu. Onları bırakmaktan korktuğunu. Göreceksin, kontrol mücadelesinin özgürlük arayışı değil. Onu kaçış olduğunu. Ama bu korkutucu değil. Bu özgürleştirir. Her seferinde korku yerine güveni seçerek kendine daha da yakınlaşırsın. Bu farkındalıkla ne yapmalısın? Sadece var ol. Sınırlar mücadele gerektirmez. Dikkat isterler. Fark et, her sınırın bir kapıya dönüştüğünü. Bir duvar değil. Her illüzyonun bir imkan olduğunu. Ne zaman bunu görmeye başlarsan, hayat artık bir görev olmaktan çıkar. O bir dans haline gelir. Ve işte bu farkındalığın önünde duruyorsun. Sınırlarına tutunmaya devam edebilirsin. Bunun sana huzur getireceğine inanarak. Onların yıkılmasından korkabilirsin. Bunun son olduğunu düşünerek. Ama biliyorsun, bu bir başlangıç. Bir adım atıyorsun, kendine, özgürlüğe, hayata doğru. Ve işte bu sevinçtir. Bu yeterlidir.